Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir pubg oyunu olacak hatta. İzleyin. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, iyi seyirler. Like ve abone olmayı unutmayın. Kral buraya bir sürü adam indi. Ben ne yaptım? Aga. Bari şöyle şuradakileri alalım da. Ha. Orada birisi var burada. Be. Bir dakika. Abi al. Tamamdır be.
I need consumables.
Bas alana, bas bas.
Help!
Bas bas oğlum, öldük. İnşallah elektrik telinde biri yoktur ya. Elektrik telinde iki kişi geliyordu zaten. Biri bendim. Bu evde adam var.
Altımızda adamlar var.
Aa. Oğlum. S K S daha iyi bir silah. Ha. Vallahi gördüm, vallahi gördüm. Pus pus pus. Uy. Abi. Bu ne? Her yer ayak sesi dostlar. Bu arada ciddi söylüyorum, her yer ayak sesi. Bir ses vardı ve sen ne yapayım, mermisi daha iyi. Tam burası güzel. Bak burada adamlar vardı ama şu an neredeler tam olarak bilmiyorum. Yani bu evin içinde. Burada numara. Alayım. Bunları iki yakışır.
I got supplies.
Tamam. Tamam.
Bir dakika, şurada da adam var.
Enemies ahead.
Her yerde adam var.
Karşıda bir yerde. Ya alo. Nerede o? Gel dostum. Ay İbo'na, İbo'nun yeri bilinmiyor şu an. Biri yok. Aha. Hoppa. Adam nerede? Görebilen var mı?
I need consumables.
Ya kanka ben ilk Tamam, ben ilk yardım kiti attım.
Üstteki elektrik yerinde.
Abi elektrik kazanması. Buradan sıkalım bana. Ah. Ay. Tamam, çıkar şunu. Okey. Oy oy oy.
Help! Help!
Kanka onların hepsi bitti. Kilit.
Help!
Elim var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Böyle titreme hayatımda ilk defa görmedim yani. Elimde ilk defa bu kadar titredi. Elim niye bu kadar titriyor adam görünce anlamış da değilim ya. Ay ay ay. Şöyle M K'da yokmuş ya.
Güzeldi ama.
Aynen.
Bayağı zaten sıktım onlara, canları çok az.
Aynen, bayağı da azdı. Nice be. Gitmiş. Olsun bak. Şunu hepsini alalım mermileri. Ay. Ya bizden birinde M yirmi dört var mı? Ha bizden birinde M yirmi dört yoksa bir M yirmi dört sıktı ama nereden sıktı bilmiyorum.
Let's go!
Ha bende yok. Biri buradaki adam M yirmi dört sıktı. Bizden biri sıkmadıysa.
Adam, adam sıktı. Adam sıktı.
Okey.
Let's go.
Gördüğünüz gibi maç bizim işte budur be. Ha. Ay lan. Adam var, adam var. Aha, bak göremedim. Nerede ki o? Bir dakika, şimdi sesimi kasıyorum. Susuyor. Yoksa ya.
Adam var burada.
Ha, burada da var. Ee, şu evde.
Enemies ahead.
Ama neresinde şu an bilmiyorum.
Numara bana yaklaş.
Bende can yok. Yani can derken can basma eşyası yok bende. Ha, gördüm vallahi gördüm.
Marked a location. Enemies ahead.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Al. Şimdi şöyle.
There's an ambush. Play it safe.
Oy. Ne vurdum lan öyle? Tamam, üç numara gitti, dört numara var. Oğlum nasıl?
Nerede?
Kanka adam e, yani hani yukarıda kayalıklar var ya, oradalar. Şimdi aha, abi em
Sattılar.
al al. Bunu at. S K S'yi al. Yani M yirmi dört seviyorum dostlarım bunlara. Ne yapayım? Böyle böyle. Okey. Bir dakika.
Yok, bu bitti.
Bir baygın.
E, e, gel yukarı çıkalım mı? Ama dikkatli ol. Biri sağda, biri solda. Üç taraflı yani.
Sağdan da sıkıyorlar.
Ha, onlar bitti bitti. Gel biz yukarı çıkalım.
Alana gel abi.
Ka sağ tarafta var bak, ona dikkat edelim.
Evet.
Ama tam onun yerini bilmiyorum ben sağ taraftakini.
Ben yukarıya geldim.
Ka sağ taraftaki başka takımı büyük ihtimalle tek galiba.